Allah'ın kelamına Kur'an-ı Kerim'de tefekkür kelimesiyle ilgili çok ayetler var. Doğrudan veya dolaylı olarak. İşte onlar akletmezler mi, tedebbür etmezler mi? Bu kelimelerle de var. Veyahut işte düşünmezler mi? Farklı farklı kelimelerle ki netice olarak hepsi aslında tefekkür anlamına gelir ama direkt tefekkür fiiliyle Ali İmran suresinde bir ayet var ki konumuzu en güzel anlatan ayetlerden birisidir. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا. Euzu billahi mineşşeytanirracim. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Sadakallah. Ali İmran 191. ayette Allah-u Teala şöyle demiş. O kimseler ki yezkurûnal Allah'ı zikrederler, hatırlarlar. İşte bu tercüme kültürünün, tercümenin bize yan etkileri var. Mesela zikir. Zikir denilince biz eline tesbih alıp bir şey. O değil. Zikretmek aslında hatırlamak demektir. Arapçada mesela hatırla dediği zaman birisi birine uzkur der. Kur'an-ı Kerim'de de Peygamber Allahu Teala hatırla diyor mesela falan şeyi. Dolayısıyla burada zikir, Kur'an'da, İslam kültüründe zikir denince önce akıl ve gönül hatırlamak. O kimseler ki müminleri anlatıyor. O kimselerdir ki Allah'ı zikrederler, hatırlarlar. Kıyâme ve ku'uda, dilleriyle de söylerler tabii. Yani hatırlamak ile dille söylemek arasında bir çelişki yok. Dille söylenmesi lazım ama asıl eylem, zikir eylemi dille söylemek değil. Beyinle, akılla ve gönülle. Müminler o kimselerdir ki Allah'ı zikrederler. Ayakta veya oturdukları yerde veya yanlar üzerinde. Yani her hallerinde. Her hallerinde Allah'ı zikrederler. Bundan anladığımız yani sade namazda falan değil. Ve yetefekkerûne, ve tefekkür ederler fi halqis semavati vel yerin ve göklerin yaratılışında Allah'ı hatırlarlar ve tefekkür ederler neyle ilgili? Göklerin ve yerin yaratılışı ile ilgili. Ve derler ki Rabbena ma halakte hâzâ batıla. Tefekkür ederler. Tefekkürlerin sonucu da şudur. Derler ki Allah'ım şu yeryüzüne bak, şu göklere bak. Ma halakte hâzâ batıla. Sen bunu boşuna yaratmış olamazsın.
Boş ve batıl olarak yaratmış olamazsın. Bu bir rastlantı olmuş olamaz. Aklımdan zorum olsa, aklımdan kavgam olsa, aklımdan düşmanlığım da olsa bunu boşuna yaratmışsın diyemem. Bunları ben diyorum tabii. Subhaneke, münezzehsin sen. Fekina azabennar. Münezzehsin sen. Sen her türlü boş yaratmaktan, boş iş yapmaktan oraya atıfsa münezzehsin. Bizi ateşten kurtar. Bakın Allahu Teala bu ayette ne diyor? Müminlerin bir vasfı olarak onlar diyor ki her halükarda Allah'ı hatırlarlar ve yerin, göklerin yaratılışı hakkında tefekkür ederler. Ne hakkında? Yani her şey. Yani ne varsa ya göktedir ya yerde. Her şey hakkında tefekkür ederler, düşünürler. Şimdi tefekküre geçeceğiz daha. Ayetini okuduk, birkaç tane de hadis diyelim. Ve vaktimizi aşacak kadar geniş bir konu. Görünüşte biraz herkesin bildiği gibi görünse de aslında üzerinde tefekkür edilmesi gereken bir mevzudur. Tefekkür mevzusu. Tefekkür, üzerinde tefekkür edilmesi gereken mevzudur. Evet, Allah Resulüne gidelim. Hazreti Resulullah buyurmuşlar. İnnet tefekkure hayatu kalbil basir. Tefekkür buyurmuşlar rahmet elçisi, basiretli insanın kalbinin hayatıdır. Yani basiret ehli, bir şeylerin farkında olmak peşinde olan, bakışı basiretli olan, böyle boş bakmayan, hayata, gerçeğe, hakikate boş boş bakmayan insanın kalbinin yaşam kaynağı tefekkürdür. İnsan bazen böyle bitkinleşir ya, yorgunlaşır ya, nedir ya işte. Bıkmışsın, bezmişsin, belki bazen monotonlukta, bazen insanlara kızmışsın, bazen hatta tabiata kızabilirsin. Nedir bu? Hep yağmur, hep bulut, hadi gelsin 21 Mart, Nevruz olsun. Değil mi? O böyle solgunlukta falan insanın gönlü böyle bir o solan yaprak gibi olur. Ama tefekkür edince bir durur, tefekkür eder. Mesela der ki, evet 21 Mart Nevruz çok güzel. Ondan sonrası böyle günden güne yapraklar, çiçekler falan. Ama eğer bu kış öncesinde sonbahar olmasa, biraz da böyle bazen uzamasa, bendeki bu özlem olur muydu? Olmazdı. Ben de bu özlem olmazsa baharın güzelliği de bir şeye yaramaz. Özleyeceksin ki baharın güzelliği, ne demişler hani derler ya, Aşık Veysel mi demiş?
Güzelliğin kaç para eder? Bendeki bu aşk olmasa. Kameramanımız da ezberden biliyor maşallah. Dudak hareketleriyle beni yönlendirdi sağ olsun. Bak, basiret ehlinin hayat kaynağıdır tefekkür. Geçelim Hazreti Ali'ye. İlmin şehri Hazreti Peygamber'den şimdi geçelim. İlmin şehrinin kapısı Hazreti Emirül Müminin Ali İbni Ebi Talib bakalım ne demiş? Nehcül Belaga'da o 113. hikmet. Diyor ki la ilme ket tefekkur. Tefekkür gibi bir ilim yoktur. Subhanallah. Çok büyük bir söz. Tefekkür gibi. Yani bir şeyleri öğrenmek evet güzel. Öğrenirsin, çeşitli ilimleri öğrenirsin. Bilmediğin binlerce, yüz binlerce sonu yoktur. Hazreti Ali bir başka sözünde öyle diyor zaten. İlim tükenmeyen bir hazine. Ama o öğrendiğin şeyler üzerinde düşünmen, tefekkür etmen o öğrenmenden daha kıymetlidir. Hazreti Ali öyle diyor bak. Yani neden? Çünkü sen insansın. Sen bilgisayar değilsin ki. Bilgi bilgisayarda da var. Önemli olan o önemli olan o bilgileri işlemen. Sen bilgi deposu değilsin ki. Bazı insanlar öyle. Her bir şeyi sorsan bilir. Ama bildiği şeyler üzerinden yeni bir şey ürettiği görülmemiş. Bizim eğitim sisteminde de öyle bir kusur var. Çocuk hep öğret, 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 öğret. Çocuk biliyor ama düşünemiyor. Bildikleri üzerinden yeni bir şey ortaya çıkaramıyor. Onun için bizim ekonomimizde mesela inovasyon azdır. Yenilikçilik, icatlar azdır. Bunun yolu nereden geçer? Çocuklarımıza analitik düşünmeyi öğretmemiz lazım. Bildiği şeyler üzerinden bilmediği şeylere ulaşmak. Yani tefekkür aslında. O da yine tefekkürdür. Evet, canımız feda. Hazreti Ali diyor ki tefekkür gibi bir ilim yoktur. Şimdi Hazreti İmam Sadık'tan yine not etmişim. Diyor ki Ebu Zer, Hazreti Ebu Zer, Rızvanullah Teala aleyh, Peygamberimizin seçkin sahabesi. Öyle nasıl Ebu Zer oldu? Çok ilimler falan mı tahsil etmişti? Üniversitelerden mi mezun olmuştu? Doğuya batıya gidip ilim mi? Yok. Diyor ki İmam Sadık Aleyhisselam, Ebu Zer'in en büyük ibadeti, Ebu Zer'e Ebu Zer yapan ibadeti tefekkürdü. Bak, tefekkür. Şimdi biraz daha konuşacağız tefekkürle ilgili, daha çok konuşacağız. Hızlı hızlı hadislerimizi geçelim. Hadisleri bak okuyacağız. Bak burada da aynı şeyi yapacağız. Bunlar ilimdir. Sonra üzerinde tefekkür edeceğiz. Tefekkür meselesinin üzerinde tefekkür edeceğiz. Hazreti İmam Ali Aleyhisselam yine diyor ki, Fikrin ve tefekkür etmenin, bir şeyi anlamaya çalışmanın değeri bir şeyleri tekrar etmekten ve öğrenmekten daha fazladır. Yani bir şey dersini görmek, bir şeyi araştırmaktan daha önemli bir şey var. O da nedir? O öğrendiğin şeyler üzerinde tefekkür etme. Çünkü bizim birçoğumuz nereden düşüyoruz? Şuradan düşüyoruz. Biliyoruz ama bildiğimiz şeyin yanından geçiyoruz. Öylesine biliyoruz. Yani böyle trene bakar gibi bakıyoruz bilgilere. Onu harmanlayıp üzerinde durmuyoruz. Aa, bu ne demek? Bunun hakikatini anlamaya çalış. Öyleyiz çoğumuz. Ben de öyleyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de yine şöyle buyurmuşlar. Tefekkuru saatin hayrun min kıyam-ı leyle. Bak, bir saat düşünmek. Bir saat derken yanlış anlamayın. Bu 60 dakikadan ibaret olan saat değil. O saat, bu saat o zaman yoktu. O saat bu saat değil, bu saat o saat değil. Peygamberimizin hadislerinde, diğer eski dillerde, eserlerde saat denildiği zaman yani belli bir zaman dilimi. Mesela oturuyorsun dostunla biraz konuşuyorsun, diyorlardı ki bir saat konuştuk. 60 dakika konuştuk anlamına gelmezdi. Belli bir süre işte. Acaba o zamanki örfe göre ne kadardı değildi? Tam tamına ölçemeyiz ama belli bir müddet demektir. Peygamberimiz diyor ki belli bir süre tefekkür etmek, bak üç türlü hatta dört türlü rivayet var. Neden daha hayırlıdır? Bir rivayette diyor ki bütün bir geceyi uyumamaktan, uyumayı ibadet etmekten. Kıyamu leyletin, yani gece boyu ibadet etmektense bir saat, bir müddet tefekkür etmek daha üstündür. Bir başka rivayette diyor ki bir saat tefekkür 60 saat ibadetten daha üstündür. Bir rivayette bir gece ibadetten, bir başka rivayette 60 saat ibadetten, yani 60 kat daha fazla olan ibadettense o bir saat tefekkür. Başka bir rivayette de diyor ki bir yıl ibadetten daha üstündür tefekkür. Bak, bir saat tefekkür bir yıl ibadetten daha üstündür. Başka bir hadiste de demiş ki 60 Evet 60 yıl ibadetten daha hayırlıdır. Bir saat tefekkür 60 yıl ibadetten daha hayırlıdır da şeklinde de rivayet var. Ama en çok kaynaklarda gelen bir gece ibadetten daha üstündür şeklinde veyahut 60 saatten daha üstündür şeklinde gelen rivayetti. Fakat unutmayın, hangi tefekkür ibadetten üstündür? Özür dilerim. Tefekkür hangi ibadetten daha üstündür? Tefekkürsüz ibadetten üstündür. Tefekkürlü ibadetten üstün değil. Çünkü tefekkürlü ibadetin kendisi de zaten nedir? İçinde tefekkürü barındırıyor. Biraz hızlanalım. Hazreti Ali Aleyhisselam'ın yine bir sözü var. Et-tefekkur fi melekutis semavati vel ard ibadetul muhlisin. Muhlis insanların, halis, ihlası karakter haline getirmiş. Allah için yaşayan insanların buyuruyor, ibadeti yerler ve yeryüzü ve gökler üzerinde Allah'ın yaratılmışlar, afak enfus, ister kendin ol, ister dışarısı olsun, onlar hakkında tefekkür etmektir. Halis insanların, muhlis insanların ibadeti budur. Yani öyle bir şeyler <clears throat> yapmak hal hareket değil, ondan daha üstün bir şey var. Nedir? Senin aklınla yapacağın ibadet. Tefekkür, insanın aklıyla ve gönlüyle, zihniyle yaptığı bir ibadettir. Evet. Geçelim. Hazreti İmam Sadık Aleyhisselam demiş ki, buyurmuşlar ki, likulli şeyin delil. Her şeyin bir delili var. Yani belirtisi var, öyle diyelim. Burada maksat o. Her şeyin bir belirtisi var değil mi Ahmet? Mesela kışın belirtisi kardır, soğuktur. Yani gecenin belirtisi mesela karanlıktır. Diyor ki akıllı insanın da belirtisi, akıllı insanın da nişanesi, belirtisi nedir? Tefekkürdür. Yani demek ki tefekkür etmeyen insanı akıllılar arasına sokma. Gelelim, bir tek hadis not etmişim. İmam Hasan-ı Müşteba aleyhisselam'dan, Peygamberimizin sevgili torunu. İmam Hasan-ı Müşteba şöyle buyurmuşlar. El mu'minu la yelhu hatta yagful fe iza tefekkere hazine. Mümin Kendini meşgul etmek amacıyla boş şeylerle uğraşmaz. Şimdi mesela diyor, kalkıyor insan bizim ülkemizde büyük bir kitle var böyle. Ne yapalım? Kendimizi meşgul edelim, zamanı nasıl öldürelim de geçişinden haberdar olmayalım. Gidelim kahveye. Oo, orada bizim gibi ömrü yemek için bir sürü insan toplanmış. Biz de onlara karışalım. Zamanı yiyelim beraber. Bak. El mu'minu la yelhu. Mümin boş gereksiz şeylerle uğraşmaz. Tabii şimdi burada bir şey parantez açayım, saygısızlık olmasın. Yani bir araya gelip eşiyle dostuyla muhabbet etmek falan bunlar lehv ve boş iş sayılmaz. Ama mesele şu, yani zaman öldürmek için meşguliyet aramak. Mümin diyor bunu yapmaz. Zaman öldürmek, ömrünü öldürmek, sermayesini rüzgara savurmak için lehv-ü laib boş işler peşine gitmez ki gaflete düşe. Çünkü bu gaflet getirir insan. İnsan gafil olur. Neden gafil olur? Her şeyden. Zaten bir şeyden gafil olmazsan hiçbir şeyden gafil olmazsın. Yeryüzünde bir zerreyi anlasan zaten her şeyi anlarsın. Varlık bir zerrede kendini özetlemiştir. Bir zerrenin bize anlattığını bütün yer gök de anlar. Aynı şeyi anlatıyor. Geçelim. Mümin zamanını öldürmek için boş işler peşine gidip de gaflete düşmez. Gafleti gönüllü olarak almaz. فَاِذَا تَفَكَّرَ حَزِنَ. Mümin tefekkür edince de hüzünlenir. Tefekkür edince de hüzünlenir. Mümin tefekkür edince niye hüzünlenir acaba? Mesela bazen düşünüyorum ben şimdi. Ben tefekkür ediyorum bu hadisle ilgili. Şimdi ben düşünüyorum mesela, diyorum tefekkür ediyorum. Oo, yer, gök, güneş, meyveler, hepsi bizim hizmetimizde. Çıkacağız dışarıya, güneş, gökyüzü, böyle düşünüyorum mesela. Her şey, her şey, her şey. Benim için sağlığım, kalbim çalışıyor, şükür. İşte böbreklerim tasfiye işini devam ettiriyor, nefes alıp veriyorum. Mutlu olmak lazım bundan aslında, değil mi? Öyle düşünüyorsun. Tamam, doğru. Bunlardan mutlu olunur zaten. Ama bir de şunu düşünüyorum. Aa, bunun karşılığında ben ne yapıyorum? Ben bütün bu nimetlerin karşılığını veriyor muyum? Bu güzellikler içerisinde bir çirkin olan acaba ben miyim? Bunu düşününce işte o zaman insan hüzünleniyor. Acaba bu kadar nimetin hesabına hazır mıyım? Veya şunu düşünüyorum. Ben bu kadar sağlıklıyım, rahatım. İyi kötü bir şekilde yaşıyorum. Mutluyum. Acaba mutsuz insanlara yardım edebilir miyim? Ediyor muyum? Onların derdiyle dertleniyor muyum? İşte bunu düşününce hüzünleniyorum. Belki de İmam Hasan Aleyhisselam sözümün açılımı budur.
Evet, son bir hadis söyleyelim ve zamanımız da daralmıştır. Tefekkürle ilgili biraz kendimiz tefekkür etmemiz lazım. La hayre fi ibadetin leysa fihi tefekkuh. Bilgisiz ibadetin bir değeri yoktur. Bilgisiz ibadette bir hayır yoktur Hazreti Ali. Ve la hayre fi ilmin leysa fihi tefekkür. Ve tefekkür olmayan bilgiden de bir hayır yok. İçinde tefekkür olmayan bir bilgiden de hayır yok. Örneğini şimdi söyleyeceğim. Ve la hayre fi kıraatin leysa fiha tedebbur. Ve düşünmeden, tefekkür etmeden, anlamını idrak etmeye çalışmadan okumanın da bir hayrı yok. Hazreti Ali buyuruyor bakın. Hani Kur'an'ı öyle sadece okuyup geçenlere ithaf olunur. Ne diyor Hazreti Ali? Tedebbürsüz kıraat okumada da bir hayır yoktur. Şimdi orada dedim ya, açıklayacağım. Diyor ki ve tefekkürsüz ilimde de bir hayır yoktur Hazreti Ali. Tefekkürsüz ilim nedir? Bol bol var bizde. Adam mesela büyük kimyager, yok bilmem fizikçi, büyük ama tefekkür etmemiş. Tefekkür etmiyor. Tamam, bilimsel faaliyet bir teknik iştir. İçinde tefekkür olmazsa. Bu hücre nasıl oluyor? Yok bilmem bu atom. Bunları araştırıyor, çıkarıyor ama bazen öyle yerlere bağlıyor ki aman Allah'ım, aman Allah'ım. Yani tefekkürün t'si yok. Yani bu adam hiç hiç düşünmüyor, hiç. Sadece bilimsel faaliyet olsun. Bilimsel faaliyet. Onu oraya bağlıyor, onu oraya bağlıyor, onu hepsi de doğru. Çok güzel de bağlıyor. Ama bütün bu birbirine bağladığın nereye bağlanıyor? İşte bunun tefekkürü yok. Big Bang'i bile çözmüş. Ama Big Bang'in arkasında var. Böyle bir derdi yok adamın. Tefekkürsüz ilim bu işte. İlimde son mertebelere ulaşmış, tefekkür sıfır. Örneği çoktur. <laughs> Bugün bir köylümüz rahmetli olmuştu. Gittik cenazesine gelirken orada ben yolda bir tefekkür ettim yani. Onu ben size şöyle söyleyeyim. Sevgili dostlar, her şeyi bilip de Allah'a bağlamayan insanlara şaşmayın. Gençler, büyük fizikçi, büyük bilmem ne, nasıl olur da mesela işte Allah'a inanmaz falan. İnanın çok çok daha büyük insanlar, milyarlarca insan var ki öleceğine inanmıyor ya, öleceğine bile inanmıyor. Yani matematiksel olarak ölecek misin desen evet der ama gelirsen hayatına neden? Tefekkürsüzlükten. İşte ölümü idrak etmemenin sebebiyle Bunca ilime rağmen Allah'ı idrak etmemenin sebebi aynı şeydir. O da nedir? Gaflettir. Dünya sevgisidir. Dünyanın meşgaleleriyle, oyun oyuncaklarıyla sarhoş olmaktır. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah ikinci bölümde.